Merhaba. Geçiyordum uğradım sevgili kanalım. Bu muhabbetim sadece aramızda. O konudur, bu konudur, öteki şeydir. Yok sonsuzluktur, gurbettir, hiçliktir, piçliktir. Bunlarla ilgisi yok. Bir geçiyordum uğradım. Biliyorsunuz artık daha sık sizlerle etkileşimde olmak istiyorum. Bu 5 dakikalık bir video üzerinden de olsa, 25 dakikalık video üzerinden de olsa beni her şekilde besliyor. Enerjimi devinime bırakmak sizler üzerinden geri dönüşüm bir şekilde beni çok morallendiriyor. Birçoğunuz da bu şekilde morallendirdiğini biliyorum bu olayın. Bu tarz rahat seslenişlerimi size ne bar konseptimizin içinden ne de daha modern Süper 7 logolu konseptimizin içinden yapmayacağım. Bir yandan gökyüzüne bakıyorum, kusura bakmayın, göz algılarım normal insanın ötesinde açık da. Her yanım eğlence. Baktığım yerde eğleniyorum kardeşim. Duvara bakıyorum yine eğleniyorum çünkü duvar da engel değil. <laughs> Buradan böyle kanepe muhabbeti olsun. Kırmızı Perde diye bir playlist açtım biliyorsunuz. Kırmızı Perde. Evet kardeşim. Bugün Facebook'a şöyle bir spontane bakışta bulunuyoruz. Bakıyoruz. Çok sevdiğim gruplardan bir tanesi, ismi Ayarsızlar. Ne kadar da bana uygun değil mi sevenler? Orası da yani belli tekil konular üzerinden, fakat hani barla veya buradaki daha haber sunuculuğunu yaptığım gibi sanki böyle bir dekorla örtüşmeyen türden konular için düşünüldü tarafımdan. Kırmızı Perde. Bu arada Kırmızı Perde fikri de yine kraliçem eşimden çıktı. Helal olsun diyorum. Yani hiç beklemediğim şeyleri karşıma çıkarıyor ve resmen benim kullanımım ön planda oluyor. Allah razı olsun, muhteşem kapasiteli bir insan, harika bir kadın. <clears throat> Böyle yani olur olmaz geyik muhabbetlerimizi bundan sonra bu kanepemden yapacağız kardeşim sizlerle. Dediğim gibi bir <clears throat> Kırmızı Perde diye bir playlistimiz var. Bir Arıza Adam Barda var. Bir de işte o daha modern bizim 7 simgesiyle bezenmiş, gizli ışıklı panellerle döşenmiş dekorumuz var.
Orada duruma göre her türlü konu işlenebilir. Yani onu da keyfim bilir ama bar konseptlerinin çizgisini bozmam. Yani arıza adam bardağının çizgisini bozmam. Ve bozdurtmam, bozanı da sevmem. <laughs> Kırmızı perde konsepti çok hoşuma gidiyor. Çok net böyle koyu bir kırmızı arkamda ve sadece yüzüm. Ne güzel orada kitap okumalar yapacağız. Yani anlık 5-10 dakikalık seçilmiş konular üzerinden gideceğiz. Çok uzatmadan, kırmızı perde olayını çok uzatmak istemiyorum video uzunluğu olarak. O yani. Bugün ne günlerden? Perşembe akşamı oldu gibi. Saat kaç bilmiyorum. Ne koluma taktım, ne orada açık, ne buradaki ekranda açık. Hiçbir yerde saat açık değil. Demek ki zamansızlık boyutundan size seslenmek gerekiyormuş. Öyle işte. Yüzüme ekstra büyük ışık vurdurmadım. Biraz doğal olsun ya. Azıcık karanlık olsun. He, klasik YouTuber'lar gibi bülbül bülbül gibi şakıyan YouTuber'lar gibi klasik mi davranacaktı? Bülbül bülbül bülbül. He. Bu arada yarın saat 19.00'da 45 dakika sürmek üzere Brox'la birlikte biliyorsunuz ortak yayınımız olacak. İnşallah barımıza gelecek. Burada yapacağız yayını. Yani veya çekimi bilemem. Canlı olmayabilir, çekim olacak. Daha güzel, daha güzel edit gödit yaparım. Siz bayılırsınız Arıza Adam'ın editlerine. Barımızda onunla 45 dakikalık bir sohbetimiz olacak. Yayının yapıldığı ana kanal ise www.super7tv.com kendi öz yuvamız olacaktır. Tabii ki burası YouTube kanalımız benim sizle öz yuvamdır. Ha bir de öz mekanımız VC'dir her zaman. Işık bedene yükselsem bile öz mekanım benim VC'mdir. İnsanın kendiyle en dürüst olduğu, en rahat olduğu hal. Düşünsene, patır kütür orada sıçarken bir yandan halleniyorsun, bir yandan osuruyorsun, yerleniyorsun. Yani değil mi? Evet, yarın 19.00'da super7tv.com kanalımıza hepinizi bekliyorum. Zaten kendi kanalımda dışarıdan gelen kornanın dibine koyayım. Zaten kendi YouTube kanalımda da eş zamanlı yayınlara. Siz sıkıntı olmayın. Siz hiç sıkılmayın kardeşim. Ben size arkalı önlü döşerim. Hadi güzel olsun akşamınız. Bugün Perşembe, dikkat et. Öpüyorum sizi gıgıdan. En yüksek aşkız biz.